Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Bugün sizlerle arkadaşlar İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin son ünitesi olan Atatürk'ün Ölümü ve Sonrası bölümüne bakacağız. yedinci ünitedeyiz. Bu bölümde neler öğreniyoruz bakalım. Atatürk'ün ölümüne bakacağız. Sonra Atatürk'ün Türk milletine bıraktığı eserlere ve Atatürk'ün öldükten sonraki gelen İkinci Dünya Savaşı'na bakacağız arkadaşlar. İlk olarak Atatürk'ün son günleri ve ölümü. Şimdi bakalım, Atatürk sağlığı bin dokuz yüz otuz dokuz, otuz dokuz demişim, otuz yedi yılından itibaren bozulmaya başlıyor. Karaciğerindeki rahatsızlığın teşhis edilmesi önce teşhis edilemiyor arkadaşlar. Ve Atatürk diğer işlerle uğraşmakla sağlık sorunlarıyla pek ilgilenemiyor. Kendisiyle ilgilenemiyor. Yoğun tempoyla devletin iç ve dış işleriyle yakından ilgilenmeye devam ediyor hala. Ömrünün son yıllarında yoğun olarak Hatay sorunuyla ilgileniyor. Biliyorsunuz ki Atatürk yaşarken biz Hatay'ı hala alamıyoruz. Atatürk öldükten bir yıl sonra alabiliyoruz. Hataylılara yalnız olmadıklarını bildirmek ve Türk devletinin gücünü diğer ülkelere göstermek isteyen Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Mersin ve Adana'ya geziler düzenliyor. Hatta şu fotoğrafı Adana'da içtiği son kahvesi adı altında çekilen bir fotoğraf. Evet, hastalığı iyice artan Atatürk Dolmabahçe Sarayı'nda on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında saat dokuzu beş geçe maalesef ki vefat ediyor. Atatürk'ün geçici olarak Etnografya Müzesi'ne konulan naaşı ilk olarak Etnografya Müzesi'nde duruyor İstanbul'da. Sonrasında bin dokuz yüz elli üç yılında Mimar Emin Onat ve Orhan Arda'nın tasarladıkları bugün Ankara'da bulunan Anıtkabir'e naklediliyor arkadaşlar. Bu, e, mimarları çok önemli. Öylesine altını çizdim, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, devlet işlerinde Atatürk öldükten sonra devlet işlerinde herhangi bir aksama olmasın, herhangi bir sıkıntı olmasın diye hemen ertesi gün yerine Cumhurbaşkanı İsmet İnönü oluyor arkadaşlar. Atatürk'ün ölümünden sonra birçok yabancı, e, devlet adamı, basın, gazete, dergi yayınladıkları başsağlığı mesajlarında Atatürk'ün devlet adamı, inkılapçı, barışçı ve lider kişiliğine vurgu yapıyorlar. Bu durum onun evrensel bir kişiliği olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Görüyorsun, görüyorsunuz burada da gazete başlıklarını. Evet, bakalım basında nasıl geçmiş Atatürk'ün ölümü. İlk olarak Türk basınına bakıyoruz. Türk milleti en büyük Türk Atatürk'ün öldü. Onun sonsuzluğa kavuşan büyük ruh karşısında aziz emaneti olan Cumhuriyete ebedi bekçi olacağına bir defa daha and iç. Atamız öldü, yaşasın Cumhuriyet demiş. Bakalım Haber gazetesinde çıkmış. Burada da Tan gazetesinden bir başlık var.
Evet, A B D Başkanı Roosevelt ne demiş bakalım Mustafa Kemal öldükten sonra. Benim üzüntüm iki türlüdür. Önce böyle büyük bir adamın kaybından dolayı bütün dünya gibi üzgünüm. İkinci üzüntüm ise bu adamla tanışmak hususundaki şiddetli arzumun gerçekleşmesine artık imkan kalmamış olmasıdır demiş. Çin basınında eğer tarih bir kalbe sahip olsaydı Mustafa Kemal'i mutlaka kıskanırdı demiş. Danimarka basını Atatürk yirminci yüzyılın en büyük mucizesidir demiş. İran basını İslam dünyasının büyük insan yetiştirme gücü gücünü yitirdiğini öne sürenler Atatürk'ü hatırlamalı ve utanmalıdırlar. Ee, İtalya eski eski Dışişleri Bakanı ne demiş? Hayatın sonuna kadar milletinin mutlak güveniyle kurduğu devletin başında muzaffer kumandanının kişiliği eşi görülmemiş bir karakter örneğidir demiş. Ve Mısır basınında da Atatürk'ün yaptıkları insanoğlunun kolay kolay yapabileceği şeylerden değildir. O büsbütün başka bir insandı demiş. Yani arkadaşlar Atatürk'ün ölümü bütün dünyayı üzmüş. Bütün dünya bunun için haberler yapmış, gazetelere başlıklar atmıştır arkadaşlar. Hatta e, bazı ülkelerde derslerin bile durdurulduğu, işte yas ilan edildiğini biliyoruz. Evet, Atatürk'ün Türk milletine bıraktığı eserlere bakacak olursak arkadaşlar Atatürk'ün Türk milletine bıraktığı en önemli eseri, zaten kendisi de diyor Cumhuriyet benim en büyük, en önemli eserimdir diyor. Türkiye Cumhuriyeti'dir en önemli eseri. Sonrası, sonraki en önemli eseri ise arkadaşlar Kurtuluş Mücadelesi'ni anlattığı Nutuk'tur. Biz zaten Nutuk'un içeriğine bakmıştık. Ee, diğer eserlerine bakacak olursak önce açtığı bazı kurum ve kuruluşlara bakalım. Bir en bildiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi, sonrasında Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu. Arkadaşlar Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu önceki videolarda da söylemiştik. Şimdi de söyleyeyim. Atatürk öldükten sonra bütün gelirini vasiyet olarak Türk Dil Kurumu'na ve Türk Tarih Kurumu'na bırakmıştır. Ankara ve Hukuk Mektebi, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi dedik. Yazılı eserlerine bakacak olursak Nutuk, Geometri, Cumalı Ordugahı, Vatandaş için Medeni Bilgiler, Tabiye ve Tatbikat Seyahati, Liseler için Tarih Kitabı, Bölüğün Muharebe Eğitimi, Takımın Muharebe Eğitimi. Arkadaşlar eserlerine bakacak olursanız zaten Mustafa Kemal'in çok yönlü bir kişiliği olduğunu görebilirsiniz. Çünkü her alanda bir eser bırakmıştır bizlere. Evet arkadaşlar, şimdi İkinci Dünya Savaşı'na geçiyoruz. Bu ünitede aslında İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinde duracağız ama hani öyle çok ayrıntılı bilgiler vermeyeceğiz. Onları lisede öğreneceksiniz. Çünkü İkinci Dünya Savaşı biraz zorlu. Arkadaşlar şimdi öncelikle Atatürk'ün bildiğiniz bir sözü var. Yurtta su, cihanda su. <coughs> <clears throat> Atatürk bunu niye söylüyor? Dünyada barışın korunmasını istiyor. Yeni bir savaşın olmamasını, gerektiği, gerekmediği sürece savaşın yapılmamasını istiyor. Bu yüzden de diyor ki dünyada barış olsun, yurtta barış olsun diyor. Fakat bunu söylemesine rağmen ikinci bir dünya savaşının geleceğini öngörüyor ve hatta dış ülkelerle işbirliği, anlaşmalar yaptığını söylemiştik geçen haftalarda. Bakalım İkinci Dünya Savaşı neden çıkıyor, nasıl oluyor bu işler? Almanya ve İtalya yayılmacı bir politika izliyor demiştik. Türkiye, Balkan Antantı ve Sadabat Paktı gibi dostluk anlaşmaları imzalayarak sınırlarını güvence altına alıyor. Biz zaten Balkan Antantı ile Sadabat Paktı'nı geçen beşinci ünitede görmüştük. Balkan Antantı neydi? Batı sınırımızı koruyorduk. Sadabat Paktı ile de doğu sınırımızı koruyorduk. Sonrasında Atatürk İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını önceden tahmin ederek gerekli önlemleri alması ve barışçı bir politika izlemesi Türkiye'nin bu savaşta doğru kararlar almasında önemli etki göstermiştir arkadaşlar. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın asıl nedenlerine bakıyoruz. Bunları unutmuyorsunuz. İlk neden arkadaşlar. Şimdi hatırlayacağınız üzere Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı devletlerle barış anlaşmaları imzalanmıştı. İşte Versailles, Trianon, Saint Germain, işte bizimle Sevr Anlaşması imzalanmıştı. Hatırlıyorsunuz değil mi bunları? Fakat arkadaşlar bu anlaşmalar istenilen barışı sağlayamadı. Üstüne şartları çok ağırdı. Ve bu devletlerden Almanya Versay Anlaşması'nın şartlarına uymak istemedi. Çünkü çok ağır olduğu için. Bu yüzden de hani iptal etti anlaşmayı, istemediğini söyledi. Bakalım ne demiş? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilen devletlerle yapılan anlaşmaların çok ağır şartları içermesi huzursuzluğa neden oluyor. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında özellikle Almanya ile yapılan Versay Anlaşması'nın büyük etkisi vardır. O zaman başa geçen, Almanya'nın başına geçen Adolf Hitler Versay Anlaşması'nı tanımıyor arkadaşlar. Şöyle buraları yıldızlıyorum. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sınırlar çiziliyor fakat bu sınırlar milliyetçilik anlayışına uymuyor arkadaşlar. Bu da bir sorun çıkartıyor. Mesela sınırları çizerken atıyorum, en yakınımızdan örnek verelim, kendimizden. Türkiye'de işte Rumların olduğu kesim Türkiye'ye giriyor diyelim. O zaman Rumlar şey yapıyor, karşı çıkıyor bu duruma. Öyle bir şey olduğundan değil ama sadece anlayın diye örnek veriyorum. Sonrasında İtalya Birinci Dünya Savaşı'ndan galip çıkıyor. Tamam, galipti, yendi, evet, ama maalesef ki istediğine ulaşamadı, amacına ulaşamadı. O da bir nevi intikam almak istiyor. Bu durum İtalya'yı saldırgan bir devlet haline getiriyor. Yönetimi ele geçiren Mussolini arkadaşlar. İtalya'ya, şuraya Almanya'da Hitler yazalım.
İtalya'da da Mussolini. İtalya'yı büyük bir devlet yapmak istemesi İkinci Dünya Savaşı'nın başka bir nedenidir demiş. Ve arkadaşlar Uzak Doğu. Burada da Japonya. Uzak Doğu'da büyük bir imparatorluk kurmaya çalışan Japonya Avrupa devletlerini Asya'dan çıkarmak istiyor. Tamam mı? En önemli dört nedenimiz bu. Zaten baş kahramanlarımız da İtalya, Almanya ve Japonya. Evet arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf ve İttifak devletlerimiz vardı. Şimdi burada da bloklar mihver devletler ve müttefik devletler olarak karşımıza çıkıyor. Mihver devletler arkadaşlar Almanya, Japonya, İtalya üç baş kahramanımız demiştik zaten. Müttefik devletlere bakacak olursak da arkadaşlar İngiltere, Fransa, zaten bu ikisi ayrılmaz kankalar. Ve ayrıca üstüne Rusya ekleniyor. A B D'de arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın aynısı gibi düşünün. Yine sessizlik politikası izliyor. Biz bunu lisede öğreneceksiniz ama aklınızda bulunsun. Monroe Doktrini diyoruz. Sessizlik politikası, yani etliye sütlüye karışmıyor önce Amerika ama sonrasında Japonya ona bir saldırı gerçekleştiriyor. Bu saldırı üzerine Amerika'da savaşa katılmış oluyor. En son katılıyor. Dedik, müttefik devletlerde A B D'de var. Evet, savaşın gelişimine bakıyoruz şimdi. Adolf Hitler burada görüyorsunuz. Bu da arkadaşlar İtalya'nın başkanı Mussolini. Almanya'da Adolf Hitler liderliğinde iktidara gelen Nazi yönetimi. Alman ırkının üstünlüğünü savunuyor. Irkçılık yapıyor yani arkadaşlar. Versay Antlaşması'nı tanımadığını ilan ediyor ve işgallere başlıyor. Rusya ile tarafsızlık, tarafsızlık anlaşması imzalıyor arkadaşlar ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Polonya'ya savaş açıyor. Polonya'ya savaş açtıktan sonra İngiltere ve Fransa da Polonya'ya destek veriyor. Diyor sen bu savaşa gir, biz senin arkandayız diyor. Polonya da üstüne Almanya'ya savaş açıyor ve Almanya da sonrasında Rusya ile gördüğünüz gibi tarafsızlık anlaşması imzalıyor ya. Diyor ki ben Polonya'yı işgal edeyim, sen bana yardım et. Eğer alırsam toprakları aramızda paylaşalım diyor. Sonrasında İtalya'da Arnavutluğu işgal ediyor. Yunanistan'a saldırıyor fakat başarılı olamıyor. Sonrasında arkadaşlar şurayı söylemeden önce Almanya, Polonya'dan sonra Danimarka'ya, Hollanda'ya, Fransa'ya saldırıyor arkadaşlar. Onları da şuraya yazabilirim sığarsa. Danimarka, Hollanda, Ve Fransa'ya saldırıyor sonrasında. Sonra Balkanlara yönelmeye başlıyor. Macaristan, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya'yı da işgal ediyor. Almanya bayağı yayılıyor arkadaşlar. Almanların Balkanları tehdit etmesi üzerine Rusya müttefik grubuna geçiyor. Çünkü Balkanlardan sonra yukarı çıkınca Rusya geliyor. Kendine bir hani saldırı düzenleyeceğini düşünüyor. Anlaşmayı feshedeceğini düşünüyor. O yüzden karşı gruba geçiyor Rusya. Japonya'da dediğimiz gibi A B D'nin Pearl Harbor üssüne, yani Hawaii adalarına saldırıyor arkadaşlar. Bu sayede de Amerika müttefik grubuna grubunda savaşa katılıyor. Savaşın sona ermesine bakalım. Almanya ve İtalya A B D'nin Akdeniz çıkarması sonrasında geri çekilmek zorunda kalıyor. Aslında arkadaşlar olaylar hep bir dünya savaşının aynısı gibi düşünün. Sadece tarih farklı. Yani tarih tekerrürden ibaret oluyor burada. Sonrasında bin dokuz yüz kırk dörtte müttefiklerin Sicilya'ya asker çıkarmaları ve İtalya'ya geçmeleri üzerine İtalya teslim oluyor. Mussolini hükümeti düşüyor arkadaşlar. Ve bin dokuz yüz kırk dört Haziran'ında müttefikler Fransa'nın kuzey bölgelerine çıkarma yapıyor. Buna da biz Normanya çıkarması, Normandiya çıkarması diyoruz. Ve Almanya sınırlarına ilerliyorlar. Tamam mı? Burada da Fransızlar bir çıkarma yapıyor. Sonrasında Ruslar Almanları Polonya ve Rusya'dan çıkarmaya başlıyor. Az önce Polonya'yı almışlardı, kendi aralarında parçalamışlardı. Şimdi Ruslar müttefiklere geçince Polonya'dan çıkarmaya başlıyor Almanları. Sonra Almanya bin dokuz yüz kırk beşte bir ateşkes istiyor ve İkinci Dünya Savaşı mihver devletlerin yenilgisiyle sona eriyor arkadaşlar. Fakat çok acı bir olay yaşanıyor burada. Yalnız kalan Japonya, işte Türkiye zaten savaşa tam anlamıyla girmiyor. Tam savaşa girecekken savaş bitiyor. E, İtalya hükümeti düşüyor. Almanya e, savaştan çekiliyor. Japonya ama hala tek başına direnmeye çalışıyor. Bu direnmenin üstüne A B D altı ve dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Hiroşima ve Nagasaki'ye bir atom bombası atıyor arkadaşlar ve belki belgesellerini izlemişsinizdir, belki görsellerini görmüşsünüzdür. Çok vahim bir durum yaşanıyor. Ee, sonrasında da Japonya teslim oluyor arkadaşlar. Sonuçlarına bakacak olursak da <coughs> savaş süresince yaklaşık altmış milyon insan hayatını kaybediyor. Zaten en büyük kaybı da Japonya veriyor. Hatta Japonya hala da o atom bombalarının etkisini günümüzde de taşıyor. Savaşı demokrasiyle yönetilen müttefik devletlerin kazanması ile dünyaya demokrasi yönetimi yayılmaya başlıyor. Sömürgecilik dönemi sona eriyor arkadaşlar. Sömürge altında olan devletler de bağımsızlığını kazanmaya başlıyor.
Milletler Cemiyeti artık tam barışı sağlayamıyor. Bunun yerine Birleşmiş Milletler Teşkilatı kuruluyor. Burada da ne kadar insan öldüğünü görebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar Türkiye ile A B D arasındaki ilişkiler gelişmeye başlıyor bu savaştan sonra. Fakat Türkiye Sovyet Rusya'dan uzaklaşıyor, Amerika ile yakınlaşıyor. Sonrasında da arkadaşlar dünya zaten iki kutba bölünüyor. Bir taraf Rusya, bir taraf A B D. Bu döneme de biz Soğuk Savaş diyoruz. Zaten sonraki hafta öğreneceğiz. Almanya ikiye bölünmüştür arkadaşlar. Şu fotoğrafta görüyorsunuz. Belki aileleriniz de biliyordur. Berlin'e bir Berlin Duvarı inşa ediliyor. Doğu Almanya, Batı Almanya olarak iki şehir gibi, iki ülke gibi düşünün. <coughs> İkiye ayrılıyor fakat sonrasında bin dokuz yüz doksan yılında tekrar o duvar yıkılarak birleştiriliyor. Doğu Almanya Sovyet Rusya'nın, Batı Almanya ise A B D, Fransa ve İngiltere'nin denetimine giriyor. Dünya siyaseti A B D ve S S C B önderliğinde, yani Rusya önderliğinde iki gruba ayrılıyor. A B D öncülüğünde NATO, bugün bildiğimiz NATO şu, şuraya yazayım hatta. Ve Rusya'nın öncülüğünde de Varşova Paktı kuruluyor. Yani arkadaşlar bunların amacı, atıyorum, Varşova Paktı'nın Rusya başkanlığını çekiyor, tamam mı? Diğer ülkelerde buraya işte üye oluyorlar ya da NATO'ya üye oluyorlar. Eğer bu üye ülkelerin arasında hani birine bir saldırı olursa onu koruyacak diğer ülkeler. Anladınız mı? Üye olan ülkeler. Amaçları bu, yani barışı korumak. Evet, bitti arkadaşlar konumuz. Neler öğrendik? Atatürk'ün ölümünü öğrendik. Maalesef ki on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde saat dokuzu beş geçe hayatını kaybettiğini, fakat hayatını kaybetmeden önce o hasta haline rağmen ülkemiz için neler yaptığını, yoğun tempoyla çalıştığını öğrendik. Atatürk'ün Türk milletine bıraktığı eserler, en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni ve sonrasında Nutuk'u öğrendik ve İkinci Dünya Savaşı'nın gelişimini ve sonuçlarını öğrendik arkadaşlar. Gelecek haftada İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye ne yapıyor? Soğuk Savaş dönemine, bir de demokratikleşmemize bakmak için bizi takip etmeyi unutmayın.